Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok pratik bir tavuk yemeği tarifim var. Fırın poşetinde tavuk yemeği yapacağım. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle kabıma patateslerimi iri iri doğruyorum. İçerisine bir adet havucum var. Bunu da iri iri doğruyorum. Arpacık soğanım var. Bunları bütün atıyorum içerisine. altı tane. üç diş sarımsağım var. Onu da içerisine atıyorum. Bir küçük kase kadar bezelyem var. Bunu da ilave ediyorum. Ve bir adet domatesimin kabuğunu sorup, soyup iyice dilimliyorum. Şimdi içerisine bagetlerimi ilave ediyorum. Şimdi baharatlarını atacağım. Baharat olarak da kekik, zerdeçal, karabiber, kimyon ve pul biber kullanıyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Bir miktar sıvı yağ ilave ediyorum. Elime eldivenimi geçirdim. Şimdi bunu kabımın içerisinde harmanlıyorum. İyice karıştırıyorum. Her tarafına yediriyorum. Malzemelerimi iyice harmanladım. Şimdi fırın poşetime bir miktar un koydum ve bunu yapışması diye bu unu koyuyorum. İyice çalkalıyorum her tarafına eşit denk gelsin diye. Poşetimin içerisine dolduruyorum harcımı. Yemeğimi poşetime doldurdum. Şimdi ağzını sıkıca bağlıyorum. Tepsime yayıyorum.
Kürdan yardımıyla birkaç delik açıyorum ve önceden ısıttığım iki yüz otuz derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. Yemeğimi fırından çıkardım. Bir saate yakın pişti arkadaşlar. İnşallah sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Videolarımızı izleyip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.